İkisi de Prime'ında olsa, İkisi de Prime döneminde.
Nasıl?
İcardi de Prime döneminde olsa.
Osimhen şu anda prime bence yani. Şu dönemde.
Hayır, tam birisi Prime zaten doğru.
Bence de.
Hayır, İcardi de Prime.
Ne yapalım peki?
Seçme diyor.
Hangisi alırsın mı dedik.
Hangisi hangisini seçersiniz diyorum.
Sen hangisi alırsın? Önce sen söyle.
Hiç düşünmem bile. Bir saniye
Icardi.
Hadi hangisi?
bile düşünmem.
Osimhen.
Tabii ki tartışmasız Icardi'yi alırım abi.
Icardi.
Öyle mi diyorsun?
Sen?
Ben de Icardi'yi alırım.
Herhalde abi.
Ben Süper Lig.
Prime Icardi'nin yanına Osimhen. Yani kusura bakmasın, Osimhen bile saygıyla eğilir önünden.
Ben
Yani
Abi Prime
Osimhen
ilk
Çok aradayım ya.
diyorum.
geldiğinde de hatırlayın röportajlarında sürekli geçen sezon Osimhen İcardi olan saygısını sürekli dile getiriyor.
Doğru.
İcardi çok büyük bir golcü abi yani.
Tabii tabii biliyorum.
Ben aşağı görmüyorum canım.
Tabii.
Ama Süper Lig'de ben her zaman, ben şöyle söyleyeyim. Harry Kane, ben hatta şöyle kıyaslayayım. Bence Harry Kane daha iyi golcü Osimhen'den. Şu anki haliyle.
Harry Kane.
Anlıyorum tabii ki. Tabii ki.
Aynen. Ama Süper Lig'de bir takıma santrfor koyayım desem ben yine Osimhen'i seçerim.
Golcü olarak.
Anlıyorum ben seni, doğru.
Ha, o tabii.
O yüzden Galatasaray için seçiyorsam ben yine Osimhen'i
Tabii.
Tabii.
seçerim. Ama İcardi zaten büyük gol. Bence şu anda da büyük golcü İcardi.
Belli. Şu
Tabii canım.
Yok, prime dediğinden dolayı yani o yüzden
golde bile belli. Prime için dediğim gibi.
Prime tabii.
prime'sa ikisinden birini alma hakkım varsa hiç düşünmem bile, fazla para verir yine İcardi'yi alırım.
Prime'da ben de Icardi.
Ben herhalde Osimhen alırdım ya.
Katılıyorum.
Ben Osimhen alırdım galiba.
Öyle mi?
He?
Osimhen alırdım ben galiba, evet.
Ben buna İcardi derim ya.